Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ee, Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hı.
Yeni mi açıyorsun sayfanı?
Evet, hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir şey diyecektim de o yüzden.
Hadi söyle.
Buradan Yasem, Yasmin.
Ama unuttum ben onu.
Ee, Yasmin bacımıza selamlar olsun.
Evet, bizden selam istemişti.
Yasmin bacı.
Şimdi arkadaşlar bu Yasmin bacımız benim e, ilk zamanlardaki takipçimmiş. Abla seni önceden belli takip ediyorum ama sık sık yorum yazamıyorum. Bana selam gönderirsen çok memnun olurum. Kullanıcı ismi Yasmin Yasmin. Yasmin Yasmin'e buradan selamlar, sevgiler. Onun aracılığıyla, vesilesiyle tüm takipçilerimize selamlar, sevgiler.
Selamlar olsun.
Evet, hepiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz sayfamıza, arabamıza. Bakın,
Hayatımıza, ömrümüze.
evet İlknur da yanımızda ve halı arkada görüyor musunuz?
O ben değilim.
Al aldı.
<laughs> Hayır. Halımızı yüklendik gidiyoruz. Ee, bir oda düzeltiyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Bazı yorumlar geliyor. Emine abla sen taşınıyor musun? Videoyu izlemeden yazıyorlar. Taşınıyor musun? Ne yapıyorsun diye. Yok arkadaşlar, taşınmıyoruz. Ama bir odamız boşaldı. Oğlum ayrı eve çıkınca oda boşaldı. Mecburen orayı da biz şimdi e, yatak koltuk diyeyim, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Kuş gibi bir şey alırız.
Aynen, aynen İlknur.
Teddy bear falan alırız.
Aa, misafir odası gibi bir şey yapalım.
Televizyon.
He, İlknur onu hediye olarak alabilirsin kızım, alma
Aynen.
He, teddy bear.
demem yani. He, Teddy Bey ya.
Teddy bear, teddy
Alayım.
Şaka yapıyorum, şaka kızım.
bear, teddy bear.
Öyle yani arkadaşlar, o odayı öyle diziyorduk. İşte yatak koltuğu aldık. Çok şükür o du- duvara istediğim yere oldu. Ee, yapmak için birazcık fikir üretmemiz gerekiyor demek ki. Ya da benim gibi şanslı olmanız lazım. Bence ben kendimi çok şans, şanslı görüyorum. Sence bu?
Ben mi?
Evet. Çok şükür şanslıyız ya.
Şanslı olsaydık.
Elhamdülillah da.
He. Çok şükür şanslıyız. Elimiz ayağımız tutuyor. Nefes alıp al, ala veri,
Rabbimize şükürler
E tabii ki de
alıp verebiliyoruz.
olsun canım.
hamdolsun her zaman.
Sağlığımıza her zaman şükürler olsun.
Aynen. Çoluk çocuğumuz var.
Sağlık, sağlık olduğu sürece insan hep şanslıdır.
Aynen öyle. Bak ben nasıl toparladım.
Abi birisi e, zengin olur,
Sağlığı olmaz.
sağlığı olmaz. Birisinin sağlığı olur, zengin olmaz.
Aynen.
Rahmetli Sakıp Sabancı ne dedi? Ben de Türkiye'nin en zengin insanlarından biriyim ama diyor, oğluma diyor en ucuz diyor lastik ayakkabıyı bile alıp giydiremiyorum.
Aynen öyle işte. Aynen.
Yani her zaman e, Bir yerden aranırız insan kulu.
Ya da
Aynen. O yüzden e, Rabbim şükürlerimizi arttırsın inşallah.
Amin.
Ach, burası Stelle mi?
O yüzden ne diyoruz? Rabbim şükürlerimizi her zaman için arttırsın. Şükredecek çok şeylerimiz var.
Amin ya.
Öyle. Yani kısacası arkadaşlar koltuk oraya oldu. Çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Bir kolu yok ama olsun. Gerek yok.
Olsun.
Kola da gerek yok.
O kolsuz koltuk olsun.
<laughs> Aynen o kolsuz koltuk. Şimdi biz halıyı da aldık. Hatta biz dedemize bilet de aldık arkadaşlar. Bu sabah kalktık. Hem uçak bileti aldık. Dede gelecek.
Ya. Ya. Dede bilet.
Re- reklam değil.
Bilet burada.
Aynen. Biletimizi aldık. Ondan sonra biz eve geliyorduk. Alışverişe gidecektik. Aklıma İlknur geldi. Tabii ki İlknur'u unutur muyum ben? İlknur bana yakın olduğu için İlknur hadi gel dedim, ben alışverişe gidiyorum kızım, sen gidecek misin? Gideceğim anne dedi. Hadi gel dedim, bir alışverişe de çıkalım. Alışverişimizi yaptık Türk marketi. Şimdi Alman marketine gidiyoruz. Türk marketinde Woolworth'un önünde bir takipçimi gördüm. Beyli bayanlı. Ee, karı koca öyle söyleyeyim. Buradan kendilerine selamlar, sevgiler. Bizleri takip ediyormuş. Yanımıza gelip konuştular. Ee, Allah razı olsun. Çok güzel bir duyguydu. Yani ben aynen bizi görüp de yanımıza gelip el sıkışmaları, hal hatır yapmaları çok güzel bir duygu.
Halatır toplaşma işte.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buradan da o takipçime selamlar, sevgiler. İsmini sormayı unuttum valla. Ben takipçileri gördüm mü heyecanlanıyorum. Niye bilmiyorum.
Yo.
Ben öyle oluyorum. Hemen direkt sordum, ne biliyor musun? Bana yazıyor musun yorum? Yorum yazanları merak ediyorum. Nasıl bir kişiler diye.
Hmm.
Direkt onu soruyorum. Bana yazıyor musun? Öyle arkadaşlar.
Okay.
Halımızı da aldık. Şimdi zaten ev temiz, o da hemen bir sereriz onu. Üzerine süpürürüz.
Ach, bu yeni mi?
Ha, o yeni kızım halı. Yeni aldık anne.
Ich habe einen ausgesucht, onun üstünde de leke vardı, kalem lekesi.
Ya esasında onu indirimli verseydi on lira tek kırdı.
on lira inince ben de nein dedim, on lira için değmez.
Aynen.
Ben de bir kere halı beğenmiştim. Bir parçayı kestiydiler. on lira indiydiler dedim aman.
Ya gerek yok
Tam da
Aynen.
bence.
gözüce, gözükecek yeri
Bu
Ya ya
kesin.
da tam ortada e, mavi kalem lekesi var.
köşeydi. İp, İbo çıkardı bence.
Ben çıkarırdım onu tinerle ya da şeyle, silikon entferner tinerle çıkarırdım da.
İbo bulaşık makinesi parlatıcısı var ya, onu dök, o da çıkarıyor.
O çıkarmaz.
Çıkarmaz mı?
Benim kazaklarda lekeler var. Nasıl çıkaracağım?
Das, das, da muss schon Chemie rein.
Nasıl leke kızım?
Ne olduğunu bilmiyorum. Yemek lekesi büyük ihtimal.
<laughs> Bir kahvedir.
Bir kahve yani bilmiyorum.
Aynen.
Kime çektiyse kızım.
Sana çekti.
Benim kazaklarım keşke olsa Emre'nin.
Ha, sen Emre'nin kazaklarını giyiyorsun.
Hayır, onun kazaklarını temizleyemiyorum.
Tamam bak dediğimi yap. Makine parlatıcısı dök.
Benim güzel bir tişörtüm var kızım, onu sana vereceğim şimdi.
Üzerine de bir damla bulaşık sabunu bırak.
Yaptım, Yok.
Kıvır at, ha, makineye at.
Fleckentfernerler var. Hast du nicht oder versucht?
Ha, onlardan al babanın dediklerini. Ben pek anlamıyorum onlardan.
Ee, Doktor Beckmann'ın var işte Kaffee und Wein Fleckentferner, onu kullandım ama çıkmadı.
Ya.
Belki başka o evet şey neydi?
Emmer hat gute
Grün Seife mi ne?
Gallenseife.
Onu denemem lazım.
Gallenseife.
Gallenseife. Açık açık ya biraz gleich
Saatlerimiz on bir kırk arkadaşlar.
Aynen, son alışverişimizi yapalım rutin.
Aynen ve açız.
Kahvaltımızı yapalım.
Açız.
Ondan sonra
Sen işini yap, ben arabamı yıkayayım.
Ben eve gideyim.
gene işler bana kaldı. Alışverişleri yerleştir, yemek ekmek hazırla.
Bu alışverişleri yap, alışverişleri taşı, alışverişleri yükle, alışverişleri eve çıkar.
Aynen. Bugün bir de misafirim var inşallah Rabbim izin verirse misafirim gelecek. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Öyle arkadaşlar, hazırlığım var birazcık. Onları hazırlarım. Güne bugün çok erken başladık. Çok şükür e, Hamburg'da havada çok sıcak, çok güzel.
Fester Blitzer in fünfhundert Metern.
Güneş oldukça insana farklı bir enerji veriyor.
Hmm. Tabii güneşin enerjisi ayrı sıcağı. Da iki üç güne kadar o kadar sıcak değil. Mesela yirmi üç yirmi dört dereceye düştü. Önceden otuz dört derecedeydi.
Hmm.
Evet dışarı çıkamıyordum.
Ya.
Ben çıkmıyordum. Ben tansiyonum düşüyor, ayaklarım şişiyor. Çok kötü.
Niye?
Fester Blitzer in
Yaşlılık işte.
Hast du gesehen?
hundertfünfzig Metern.
Ja. Sprichst du Deutsch?
Şipriş şipriş.
Ee, sprich demek de olmuyor ya.
Anne, size bomba gibi haberim var yemin ederim.
Hadi bomba gibi haber.
Vallahi ben bunu gördüm çok sevindim.
Neymiş?
Hannah Montana filmi çıkıyor.
Hannah Montana filmi çıkıyormuş.
Evet.
yirmi sene sonra Hannah Montana geri dönüyor.
Ciddi mi?
Vallahi.
Ich muss da nochmal tanken gleich. Das ist gut.
E,
Ja.
Rotlichtblitzer in fünfhundert Metern.
alsaydım benzinini.
Nein, nicht hier.
Hannah Montana şey arkadaşlar, Hüseyin'in, Ömer'in, İlknur'un, özellikle de İlknur'un tabii, erkekler izlemezdi onu da.
Hele benim çok sevdiğim ama o bizim çocuk
Was ist hier los? Zu viel Verkehr.
Ee, film.
dizi.
Genç dizisi evet.
Çocuk filmi. Çocukların seyrettiği dizi.
Çocuk da değil bu, gençti değil mi İlknur o?
Ya o gençti ama çocuklar için yapılmış bir
Aynen.
diziydi.
Ya.
Ve
Ve
Das Asos Önübüs.
sen çekiyor musun?
Rotlichtblitzer in
ya.
Ya.
hundertfünfzig Metern.
Kapatayım mı?
Nein, Nickelodeon var ya.
He.
Hı.
Nickelodeon'daki artistler
Hı.
Hı.
mesela iCarly bilmem ne hepsi
Hı.
Hı.
Disney'deki artistlerle birleşiyor. Mesela Jose Zeki Cody ve film çeviriyorlar.
Çok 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 doğru, çok güzel bir şeydi bize.
Hmm. E, e, İbo
Benim için çok güzel bir şey.
Evet.
çocukluğu onunla geçmiş ya.
Evet benim çocukluğum
Evet.
Sen anlamazsın.
çocukluğumda hep hayal kuruyordum.
Sen işe gidiyordun. İlknur'la biz oturup izliyorduk değil mi
Tabi tabi
Mesela
İlknur?
televizyonu ben alıp seyrediyorlardı.
düşünsene A T V artistlerinle Kanal D artistlerin bir film çekiyor.
E ne olmuş?
Yani.
Benim için büyük bir şey bu.
Bütün dizilerde artistler birbiriyle buluşuyor. Bugün T R T'de, öbür tarafta başka yerde ya.
Aynen.
Aa.
Seneye bol bol sinemaya gideceğiz.
İnşallah. Kimle, benle mi? Gideriz kızım.
Kuzum benim.
Evet.
Evet, bizler markete geldik arkadaşlar. Şimdi Alman marketine de girelim. Alışverişimizi yapıp evde tekrardan buluşalım. Arkadaşlar bizler alışverişten geldik. Hemen İbo hiç oturmadan alışverişleri yerleştiriyor. Gel kızım böyle yanıma.
Çok güzel koltuk.
Ya İlknur koltuğu çok beğendi. Hadi söyle şimdi, Almanca konuşuyor diye o yüzden geldim, kamerayı açtım.
Was ist das denn?
Was ist das denn?
Çok güzel.
Ein kuschelig.
Çok yumuşak. Hani bunu yastıkları al da öyle yat.
Ya
Yastıkları almana bile gerek yok.
yaya öyle de yatılır. Yastıkları aldığın zaman da iki kişilik yatak oluyor.
Açılıyor bir de.
Nein nein, açılmıyor. Ne açılacak?
Hmm.
Açılmıyor.
Çok iyi.
Hatta birazcık ara bıraktık. Takipçiler hala şu an yazıyor. E, kaloriferin önünü kapattın. Sıcak olmaz. Olur arkadaşlar, çok kapatmadık.
Çok yumuşak.
Bir de bizim bu oda neye hikmetse e, ka-, kalorifer yakmadan sıcak burası.
Hiç ısınmıyor.
Ne İlknur, hatırlıyor musun? Sizin çocukluk odanızdı burası.
Ya.
Şimdi halıyı da aldık.
Ben buraya yerleşeyim.
<laughs> Tamam, yerleş kızım.
Kira ödemem.
Kira ödemeyeceksin ama.
Yok.
Tamam, olur. Güzel değil mi? Rengi arkadaşlar kameradan bulanık gözüküyor. Bir dakika.
Ya gold sevmiyorum ama çok iyi.
Ya bir sileyim. Kamerayı şöyle bir sileyim. Kameradan rengi güzel gözükmüyor ama rengi çok güzel. Evet, gold detay ben sevmiyorum ama bence güzel oldu. İlknur gelir gelmez kolunu dayadı. Dinleniyor. Değil mi?
Hmm.
Şunu da sarıp sarmalayacağız. Kelaya indireceğiz. Bu koltuğun diğer kolu sığmadı arkadaşlar. O yüzden buraya koyduk. Yoksa yarıdan yarıya bu odayı kaplamıştı.
Şu karşıya bir televizyon.
Ya televizyonu şuraya istiyoruz.
Ama asalım onu. Dolap koymayalım.
Doch. Bir dolap istiyoruz. İlknur, hem televizyon koyacağız üstüne, altı da regallı. Böyle dedenin seccadesini, kitaplarını.
Ama askılı koy.
Hiç sevmiyorum ben televizyonu askı.
Ya da şey alalım. Bu çekmece dolap var ya sende, benim vardı.
Hmm, olabilir öyle bir şey.
Ondan. Hem onun için çamaşır da koyar.
Ya ya öyle bir şey istiyorum.
Çok güzel.
Bence çok güzel oldu.
Bir de ayna koyarız.
Ayna var. Siyah ayna. Aa, geçen Action'dan almıştım.
Se- dur şey ne, nereye duruyor? Seç, e, seccade böyle duruyor.
E, kıble mi?
Kıble.
Kıble evet.
Tarafa.
Kıble böyle.
Aynen.
Köşe.
E, aynayı şu duvara koyabiliriz.
He, sırtına gelsin diye.
Tabii kendini görmesin.
Aynen. Siyah aynamız var. Evet, almıştık onu, kaldırmıştım. Onu şu duvara koyarız İlknur. Bu duvar büyük ya.
Ama orada namaz kılıyor, olmaz.
Namaz böyle köşeleme.
Olsun, kendini görmeyecek mi?
İbo tabii ki çok memnun bu durumdan.
Ne oldu?
Buraya şey alalım.
Çünkü koltuk oldu.
Şey yazıları var ya böyle Bismillah inşallah maşallah.
Al kızım ev hediyesi.
Tabii biz kızımızı alalım.
Ay ay baba baba ya baba gibi baba.
Hissediyor musun?
Ya. Canım benim. Şimdi hemen açacaksın mı halıyı?
Sıcak sen bana oturdun mu tamam.
İlknur kalk sen de bir çay koy kızım, kahvaltıyı hazırla.
Halıyı merak ettim.
He, beyaz.
Bu benim istediğim halı.
Ya.
Al götür o zaman, hiç açma. Getir bantı.
<laughs>
Hayır, benim eve olmaz bu.
Nein, getir kızım, bant getir oradan içeride.
Hayır, benim eve çok büyük, bu benim seçtiğim halıydı.
Hayır götür bant, bantla
Ya.
Nein, Quatsch.
götüreyim. Vallahi oraya komple girer senin oraya masanın altında beraber.
Vallahi. Hayır, desen olarak bu benim seçtiğim halıydı.
Evet evet.
Rengi falan.
Ya.
Götür.
O zaman yoktu. Nein, işte.
İlknur bu renk şey mi? Cappuccino mu?
Nein.
Ney bu?
Latte macchiato.
Grau. Das ist grau.
<laughs> Latte macchiato.
Cappuccino kahverengi olur.
Kızım grau şu halı e, perde.
E tamam, bu da grau.
Allah Allah. Neresi grau ya?
Cappuccino hangi renk anne?
Kahverengi. Cappuccino.
Çok güzel.
Böyle misin hep böyle misin?
He he böyle bu böyle güzel olur.
Ben o zaman bir çay koyayım.
Aynen sen git bir kayınbabana çay koy gel kızım. <laughs> İlknur geri döndü, şaşırdı.
Ee, nein.
Büyük mü oluyor? Öbür türlü dene ama kenarları açık kalacak gibi o.
Olsun.
Bir de kapı açılır mı ona bakalım.
Kapı. Sonra bunu yatağı altına da koyarız da.
Bak kenarları açık kaldı. Kalsın mı?
Kalsın.
Tamam. İnşallah kapı örtülür ama örtülmez kapının bak alt mesafesi yok. Aa geçiyor. O zaman buraya eşe şuraya kadar çekelim mi bu?
Nein. Bir dakika.
Çekmeyelim mi?
Oraya kadar çekersek kapı örtülür mü açılır mı onu bilmiyorum.
Yaya örtülür. Açılıp kapanıyor çünkü. Ya. Bence tamam.
Biraz şey yapıyor mu? Okey.
Ya güzel. İyi ki varsın İbo. Teşekkür ederim.
Sen de iki varsın.
Bana ne diyorlar yorumlarda biliyor musun?
He.
Bak bana. Diyorlar ki ne? İbo kardeş gibi kocayı çok ararsın.
Yo.
Niye arayayım arkadaşlar? Rabbim zaten bana yazmış eşimi. Rabbime binlerce şükürler olsun. Çok şükür. Böyle bir eşe sahibim. Bir dediğimi iki etmiyor.
Okey. Oldu mu?
Ya bence çok güzel oldu değil mi arkadaşlar?
Okey.
E, şu uca kadar gitmez değil mi bu?
Ha, o zaman alttan çıkar o.
Çıksın ama oranın görüntüsü de güzel değil biliyor musun?
Dur şunu sonra bantlayayım da şey indireceğim ben onu da.
Kok. Ya Staubsauger'ı da bir dışarı al.
Zaten bu burada değil ki, niye biz bunu koyduk?
Yok yok değil, ben öyle emanetten koydum. Dün süpürdüm ya burayı.
Güzel oldu. Bu halı İbo'nun seçtiği arkadaşlar.
Ben aslında açık rengini seçtiydim. O da lekeli çıktı. Biraz böyle daha kremsi renkti.
Evet, evet. Çek çek çek, çok mesafe var.
Tamam. Tamam, buradan görüyorum ben. He, uç hoca.
Öyle mi?
Tabii. Uç hoca bak. Gördün mü? Uç hoca diye ben yaptım.
Ya. Tamam. Bence güzel. Şuraya da bir dolap geldi mi? Şu duvarları böyle yarı boyarız herhalde, değil mi?
Hı hı. Onları yapacağım da. Dede gelecek diye yapamadım.
Tamam.
Şöyle bir televizyon.
Bir de dolap.
Bir masa. Tamam.
Masaya bile gerek yok.
Olsun.
Masa çok ortalığı kapatır ne? Küçük sehpa olabilir. Ya da içeride benim beyaz bokslar var ya.
Bakarız.
Onu şuraya koyduk mu? Ortaya bile olur o boks, biliyor musun buraya? Çok güzel olur.
Masa.
Eline sağlık. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin inşallah.
Ya. İnşallah amin.
Amin onun adı ya değil.
Ya amin inşallah dedim ya.
Alışverişlerimiz de burada arkadaşlar. İlknur kendi alışverişini e, şey yaptı.
Arabada bıraktı.
Yaya torbasına koydu.
Ben bir ellerimi yıkayayım.
İbo sen bellerini yıka. Biz de şimdi kahvaltımızı hazırlayalım. Bayağı acıktık. Saatler bire geliyor. Anne ocağında kahvaltı hazırlamak. Uzun bir aradan sonra.
Keşke tam tersi olsa. Anne bana kahvaltı hazırlasa.
Tamam ben hazırlayayım kızım sana, o işi yaksana.
Okey. Tschüss.
Kızım çay demlemeseydin kuzum.
E dedin ya çay koy.
Öyle bardaklara kahve çay içerdik.
De demlemedim ki daha.
Demleme bence, içilmez. Kapat ocağı.
Demlemedim.
Ya içilmez bence. Öyle kahve, ben de soğuk bir şey içmek istiyorum. Söyle İlknur.
Ben bir şey yapmadım.
Ne yaptın? Aa,
Vallahi bir şey yapmadım. Kendiliğinden oldu.
aferin kızım.
Buraya kadar. Bak smiley oldu şimdi sana gülüyor.
<laughs> O da çöp oldu.
Ben yapmadım.
İlknur kahvaltı hazırlıyordu. Sen bununla niye oynadın ki? Bunu niye elledin?
Soğanlı salça yapayım, yer misin?
Yerim kızım.
Aa, geil.
Soğanlı salça yapacakmış İlknur.
Para vereceğim.
Sporda giyerim böyle.
<laughs> Sporda giyersin aynen.
Koşarken.
Bugün kahvaltılar kızımdan. Şimdi İlknur'un bu yaptığını ben çok seviyorum.
Altını kısayım.
Çayla çok güzel oluyor.
Evet.
Anlat bakalım neymiş İlknur bu yaptığın?
Soğa- salçalı soğan yani çok basit. Yemeklere kavurduğumuzu kahvaltıya seviyoruz. Yapmayı biberli soğanlı. Çok güzel oluyor.
Bence bu tam böyle milli Türk fakir kahvaltısı olması lazım.
Değil mi?
Çok güzel.
Her evde bulunan soğan, biber.
Salça. Biz bir de bunu e, şahsen biz Emre ile birlikte içine sucuk mantar dolduruyoruz.
Hmm, yok sucuk işte yiyemiyorum ben.
İşte Emre seviyor diye. Yoksa ben de sevmiyorum.
Hmm. Kızımın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yok yok, şaka şaka.
Aha. Bundan haberim yok.
<laughs> İlknur'un haberi yokken kanal açtık İlknur'a.
Buradan beni seyreden tanıyan kişiler var iş yerinde.
Hı. Ciddi mi?
Vallahi ben geçen seyredim böyle diyor bir tane abla.
Hı.
Kız diyor senin sesinden diyor tanıdım. <laughs> Sen diyor kendini göstermiyorsun.
Sen İlknur musun demiştir.
Dedim evet kendimi göstermiyorum. Aa sen bagaj istedin.
Kızım çay demlemek istedi ama ben demletmedim. İlknur'umun hiçbir hap kusuru yok yani. Dedim çaya gerek yok. Hı.
Tamam şunu.
Hemen böyle bana bir poşet çay. İlknur sen kendine de çay yaptın.
Evet.
Olsun.
Telefon kabını güzel. Kim aldı?
Babamıza da kahve. E sen aldın ya kızım.
Ben mi aldım? Tabii başka kim alacak? Ho ho ho.
Yani başka kim alacak ki? İyi ki varsın bebişko.
İyi ki de varsın kızım.
<laughs> Da varsın demedim. İyi ki varsın.
O büyük bıçak koydum.
E ben ne dedim? Biliyorum.
O büyük bıçak niye kullanmıyor? Nerede o?
Kaldırdım.
Niye?
İlknur'un yaptığı da böyle oldu arkadaşlar. Çok lezzetli ama.
Ama tadı şimdi güzel oldu mu?
Şimdi burada yaptığın için güzel olmamış mıdır?
Bilmiyorum. Sizin evde benim evde.
Onu yumurtalı
Versiyonu daha güzel değil mi?
yumurtalı versiyonu şey severdi.
Hmm.
Abdülhamit.
Çok güzel değil mi?
Biraz ekşi ama çok güzel.
Salçayı çok koydun. Soğan, biber, başka bir şey yok arkadaşlar.
Tadımlık. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya siz sarımsak da koyabilirsiniz.
Ya bir de salça. Valla biz arkadaş <clears throat> tavayı böyle ortaya koyuyoruz. Hiç tabağa mabağa koymaya gerek yok.
Bandırıyoruz.
Boşa bulaşık yani. Değil mi İlknur?
Aynen. Biz Türk'üz.
<laughs> Almanlar mı tabağa koyuyor?
Gerçekten. Filmdekiler.
Aynen. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.